Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün de sizler için şifalı olduğu kadar oldukça lezzetli, şahane bir çorba tarifim var arkadaşlar. Özellikle kışın sofralarınızdan eksik etmeyin bu şifalı çorbayı. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel çorbamızın tarifine geçiyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Tenceremizin içerisine bir adet rendelenmiş havucumuzu, üç diş sarımsağımızı, şöyle bir parça zencefilimizi, bir iki yemek kaşığı da zeytinyağımızı koyalım. Ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Onları şöyle bir çevirelim. Havuçlarımızı şöyle bir beş dakika kadar kavurdum. Şimdi üzerine iki su bardağı tavuk suyumuzu, beş bardak da normal suyumuzu koyalım. Kaynamaya bırakalım. Kaynayan çorbamızın içerisine bir çay bardağı şehriyemizi, bir su bardağı kadar didiklenmiş tavuk etimizi koyalım. Şehriyelerimiz şişinceye kadar birkaç dakika daha pişirelim. Çorbamız kaynarken bir taraftan da terbiyemizi yapalım. Bir tam yumurtamızı kasemizin içerisine kırdım. Yarım sıkılmış limonumuzu, iki yemek kaşığı unumuzu da içerisine koyalım. Yarım bardak da suyum var. Onu da koyalım. Güzelce çırpalım. Topak kalmayacak şekilde. Malzeme listesini videonun altına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şehriyelerimiz oldukça şişmiş. Çorbamızın suyundan şöyle bir iki kepçe koyup Çorbamızın kesilmesini engelleyelim. Gerçi yarım bardak su koyduğumuz için kesilme olmayacaktır ama yine de çorbamızdan şöyle bir iki kepçe alıp ikisinin de ısısını birbirine denkleştirin arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş çorbamıza ilave edebiliriz. Tuzumuzu ve karabiberimizi de ilave edelim. Kıvamına bakın. Eğer koyu gelirse sıcak su ilave edebilirsiniz. Evet, bugün de yine şahane bir çorba tarifiyle sizlerleydim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz arkadaşlar. Özellikle kış günü bu şifalı çorbayı sofranızdan eksik etmeyin. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.